Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Murat Yıldırım kız kardeşinin düğününde güzel eşi Elbani ile böyle dans etti. Romantik danstan sonra Ankara'nın bağlarını da oynayan çift çok mutlu. Her zaman evlilikleriyle, e, güzel yürüttükleri için evliliklerini herkese örnek alıyorlar. En son görüntülerin hepsi kanalımda. En son yeniliklerden en önce siz haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Size iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz.